Kardeşim, önce ekran başı konuklara, sonrasında konuklara hoş geldiniz diyoruz. Harika bir programda sizlerle beraber olacağız. Bugün bol aksiyonumuz var, bol konuğumuz var. Türkiye'nin en komik ekibi bugün bizlerle beraber olacak. Harika bir film yaptılar çünkü. Dedemin Fişi. Filmi izleyen var mı aramızda? İyi, onlar geldiğinde yanlarında söylemezsiniz. Ee, mükemmel bir ekip burada ağırlayacağız. Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı? Güzel. Sen de iyi misin kardeşim? İyisin. Nişantaşı Üniversitesi. Evet, buradalardı. Beykent Üniversitesi. Yıldız Teknik Üniversitesi. Medipol Üniversitesi. İstanbul Aydın Üniversitesi. Beykoz Lojistik Meslek Yüksekokulu. Namık Kemal Üniversitesi. Güzel bir firma. Adını söyleyemediğimiz başka güzel bir firma da burada. Yine adını söyleyemediğimiz. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Dedemin Fişi ekibini alkışlarla. Bugün çok kalabalık olacağız, onu söyleyeyim baştan. Dedemin Fişi ekibini alkışlarla buraya çağırıyorum. Onur Buldu, Alper Kul, Özge Borak, Doğa Rutkay, Erdem Yener, İrem Sak, Meltem Yılmazkaya, Mevlüthan Yanılgan geliyor. Hiç oturmayın, hiç oturmayın, oturmayın ya, oturmayın ya.
Sen şarkı söyleyeceksin. Oturmayın arkadaşlar. Oturmayın.
Programa başlıyoruz ya. Her şey yolunda mı? Keyifler yerinde mi?
Mis gibi.
No, heyecan var.
Yerinde heyecan var.
Bir kere kızlarımız çok şık hepsine. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Harika. Erkeklerimiz çok yakışıklı. Mevlüthan sen de. Mevlüt, Mevlüthan'a dedemin, dedemin fişine de vardı gerçi de. E, Güldür Güldür'den bilen var Mevlüthan'ı.
Bizden.
Mevlüthan neden az tanınıyorsun aslında? Varsın da yani işin içinde ama. Nasıl?
Abi abi hiç bilmiyorum yani.
Bilmiyorsun. Ee, nasıl gidiyor? Her şey güzel mi?
Ya süper gidiyor. Bu kadar film çok güzeldi abi.
Film nasıl oldu?
Yani çok zorlandım.
Oyunculuğun da çok iyi olmuş. Tebrik ediyorum.
Teşe- teşekkür ederim ama çok zorlandım. Bu kadar komik insanlarla oynamak. Yani gülmemek için zor tuttum kendimi.
Evet.
Olsun olsun.
Süperdi yani.
İyi bir şey söylüyor herhalde.
Gülseydin niye gülmemek için tuttun ki kendini?
Abi yani
Komik insanlarla.
Yani inşallah öyle.
kesilmesin diye benim yüzümden.
Aha, senin yüzünden.
Aynen.
Bugün hayalin gerçekleşti mi şu anda?
Şu anda gerçekleşti abi.
Evet. Mevlüt Han'ın hayali, kimse beni tanımadan çıkartın beni bir ünlüymüş gibi lanse edin dedi. Hayali gerçekleşti. Mevlüt Han'cığım teşekkür ediyoruz sana. Başka bir şey istiyor musun?
Ben teşekkür ederim abi. Yok, canın sağlığı.
Ha? Mevlüt Han'ın terine bak. Gel buraya gel. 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 Allah seni. Aslan kardeşim. Nereye oturmak istersin? Şöyle bir yere mi? Arkaya mı oturmak istersin?
Abi şöyle tabure at sen.
Ha bir de yani üstüne. Gel gel otur otur, nasıl olsa birazdan sana yine gelecek sıra.
Yani.
Yolunda mı her şey? Film nasıl oldu?
Güzel oldu. Seyirciyle bugün buluştu.
Dün galası vardı.
Ee, bir önceki gün galası vardı.
Ha, bir önceki gün galası vardı.
Aynen. Ee, yaptık galamızı. Bugün seyirciyle buluştu. Bekliyoruz tepkileri.
Ee, bugün arkadaşlar şarkıları da kendimiz söyleyeceğiz, sohbette kendimiz yapacağız. Onun için orkestramızdan rica ediyoruz. Sen mikrofonu bir al, şu mikrofonları bir alın şöyle güzel.
Alınız.
İlk parçayı Özge'den ve bütün ekipten dinleyeceğiz, öyle mi Özgeciğim?
Öyle yapalım.
Öyle yapalım. Alkışlar Özge Barak ve bütün Güldür Güldür ekibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.